Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Diş sıkma çoğu zaman farkında olmadan yapılan ve hem diş sağlığını hem de yaşam kalitesini olumsuz etkileyen yaygın bir problem. Uzun vadede çene eklemi sorunlarından baş ağrısına kadar pek çok rahatsızlığa yol açabiliyor. Peki diş sıkma probleminin sebepleri nelerdir ve hangi yöntemlerle tedavi edilir?
Günlük hayatımız zaten stresli. Yoğun bir stres, iş yaşamı, günlük yaşam, aile ilişkileri, evlat ilişkileri hepsi bir stres. Ve sonuçta gece intikamımızı kendimizden alıyoruz. Uyuduğumuz zaman ya dişlerimizi sıkıyoruz, ya gıcırdatıyoruz veya ikisini birden yapıyoruz. Ertesi sabah uyandığımızda da çene kaslarımızda korkunç bir ağrı ve özellikle diş gıcırdatma varsa dişlerde aşınmalar başlıyor. Bu da diş kaybına neden oluyor. Diş sıkmanın sebebi stres ve bu günlük hayatın kendinden aldığın intikamı. Bruksizm tedavisi, yani buna biz diş sıkma ve gıcırdatma diyoruz. Çünkü bruksizmin anlamı o. Plak tedavisi ne işe yarıyor? Plak yükseltiyor, eklemleri rahatlatıyor ama tek başına yeterli mi? Değil. Bununla birlikte bazen botoks uygulamaları da yapılıyor ve plağın oldukça faydası oluyor. Gece plağı kullanmak dişleri tamamen korumaz. Yani bununla birlikte ne yapılabiliyor? Dediğim gibi botoks yapılıyor zaten. Maseter botoks dediğimiz. Ve en önemli şey, neden gece plağı takıyoruz? Diş gıcırdatmayı ve diş sıkmayı önlemek için. Bunun altında bir stres yatıyorsa biz bunu niye yok etmiyoruz?
Diş sıkma rahatsızlığı tedavi edilmediğinde birçok sorunu beraberinde getirerek zamanla yaşam kalitesini olumsuz etkileyebiliyor.
Diş sıkma tedavi edilmezse eklemlerde ciddi aşınmalar, dejenerasyon oluşuyor. Ve yani bu niye? Erken yaşlanmaya yol açıyor. Dişleri erken kaybediyorsunuz. Dişlerin görünümü bozuluyor. Özellikle ön dişler tırtıklı tırtıklı oluyor. Arka dişler çürümeye temayül ediyor ve çürüyor. Ve sonuçta hem dişlerin erken kaybı hem çene ekleminde geri dönülmez hasarlar bırakabiliyor. Bu da ileride yaş almışlığınızda keyifli bir yaşam sürmenizi engelliyor. Bu yüzden diş gıcırdatması, bruksizmi, diş sıkması olan hastaların bir hekime başvurarak bu rahatsızlıklarını gidertilmesi bizim önerimizdir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.